Ben çok mutluyum programdan bu arada.
Ben de çok mutluyum.
Bir sonraki...
Ben de çok mutluyum.
Sen olmadığın için mi mutlusun? Neye mutlusun amcık?
Böyle o tarz mı ailesinin parçası olduğunuz için çok mutluyum.
Aa, götü yanmış. Aa.
Yo yo, siz artık o tarz mı ailesinin parçasısınız.
Aa.
Siz bir ailesiniz artık. Mert Günhan, Mert Günhan kim ki?
Evet. Sen de Ehven İçersin bir parçasısın.
Kardeşim, Can Bonomo beni içmeli eğlenceye çağırdı ve ben gitmedim. Neden?
Bu adam, bu adam neden kendini hep gitmediği yerler üzerinden övüyor?
Okey. Okey. Bir de bu yalan yani bu arada. Ee,
Hayır, yalan değil. Hemen bak seni sikerim. Hemen söyleyeceksin gerçekleri. Yalan değil.
hayır, ben çağırdım seni.
<chuckles> Yani Can Bonomo'nun gelip birebir de sana e, Günancığım lütfen seni de bekliyoruz bak. Vallahi gelmezsen çok kırılırız dediğini zannetmiyorum.
Demedi ama bir bakışma oldu. Bana şöyle bir baktı ve ben o bakışların ardında şunu anladım. Keşke Mert Günhan da bizimle takılsa ama bunun yerine Ehveni Şers'le içmeye gidecek. Lanet olsun. Yine Mert Günhan'la arkadaş olamadım. Dedi. Bakışlarıyla.
Hı hı.
Bana bakmıyordu.
<laughs>
Utandığından bakmamıştır.
Ba- evet, ben de öyle olduğunu düşündüm. Bana bakmıyordu. Hatta o gruptan bir tek İsmail geldi yanıma ve abi biz gidiyoruz, gelecek misin dedi. Ben dedim ki hey, gelmeyi çok isterdim. Ama arkadaşlarımla birlikte takılmam lazım.
Ama köyüme dönmem lazım.
Ama, ama ben köyüme dönmem lazım ha. Ben bu abi bu arada gerçekten dünyevi sorunları arkamda bıraktım yani. Ben artık böyle takılıyorum. Yani o yüzden hiç üzülmüyorum. Ee, yani ne yapalım?
Hiç.
Can Bono mu üzülsün abi benimle takılmadığı için? <laughs> Evet, kendisini çok seviyoruz. <laughs>
Yani
Kendisini çok seviyoruz ve ben de o tarz ailesinin bir parçası e, değilim. Ama uzatmalı olarak bir parçası sayılabilirim. Ben de Yiğitcan Erdoğan'la podcast yapıyorum. How about that? How about that?
Yiğitcan Erdoğan herkes podcast yapıyor amına koyayım, bir özelliği yok.
Ya hayır, öyle değil.
Aa. Hazır ödül töreni konusu açılmışken oyunun yıldızları hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçen sene içinde fikirleriniz olumlu, olumsuz değişti mi? Var mı burada bir anlatmak istediğiniz dramanız, göt yangınınız?
Ben yaratıcı ödüllerde aday gösterilmemişim. Ee, bütün aday gö- bu ayıp, bütün aday gösterilen herkesin herkesten daha çok hak ediyorum.
Bence bu ayıp. Sen söyleme böyle şeyleri oğlum. Biz sen söyleme diye ben ya sen söyleme diye ben söyledim işte zaten oğlum. Böyle şeyleri söyleme ya.
Türkiye'nin yaratıcı içerik tankeri olarak şu ana kadar pompaladığım ve kazandırdığım şeyler.
Hayır.
Tanker mi?
İşte bu, bak bu yüzden şakaya vurmak zorunda kaldın.
Ben...
Halbuki bu gerçek bir mesele ve bıraksam ben söylesem ve sen iki dakika göt yangınına su tutsan burada bu gerçek mesele olarak hayatımızı devam edeceğiz. Hemen orada bak şakaya vurmak zorunda kaldın. Halbuki bu doğru. Bence Türkiye'nin en yaratıcı içeriklerinden, yani Twitch üzerinde bir bölümü gerçekten senin kanalında barınıyor.
Evet, doğru.
Mesela yani mesela orada Turgut aday ama yani Turgut'un ne yaratıcı içeriği var benim yaratmadığım? Yok.
<laughs>
Yani yara, mesela Tinder doktorunu o yaratmadı. Tinder fikrini verdin ama yaratmadım.
Ama fikrini verdim.
Ben yarattım. Ben, ben mükemmelleştirdim.
<laughs> Hayır, ben yarattım.
Ben mükemmelleştirdim. Ayrıca da e, benim aday olmam gereken yer farklıydı ama ben söylemiyorum. Başkaları söylesin.
<laughs> Kardeşim, senin yılın,
En iyi kadın yayıncı.
Tabii.
hayır, yılın erkek yayıncısı olarak senin olman lazımdı.
<chuckles>
Kesinlikle. Yılın erkek yayıncısı olarak hatta hatta bizi bir ekip olarak oraya atmaları gerekiyordu. Turgut ve Mert, Tango ve Keş gibi. Ee, ve ve bizim o ödül törenine gidip o ödülü iki elimizle tutup Two Man One Award şeklinde e, Two Girls götümüze sok.
<laughs> Götünüze sokmanız lazımdı.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani bu konu böyle bir konu. Ee, peki ama yani şimdi onu geçelim de biz kendi ödül törenimizi yapmayalım mı şimdi? Madem böyle.
Yapalım mı dersin?
Yapalım. Yani kendi kendi kendimize kendi kendimize verelim ödülleri ama yani.
Hmm.
E zaten öyle olursa anlamlı olur. Ki o
Evet.
Hmm.
çıkar çatışması olmaz o zaman.
Evet.
Ama mesela jüride kim olacak?
Tabii. Halk.
Mesela, mesela Yiğitcan olacaksa Yiğitcan e, seni daha çok seviyor bana göre. Seni seçebilir.
Bilmem, seçer miydin Yiğitcan? Beni daha mı çok seviyorsun?
Ya çünkü Yiğitcan, Yiğitcan kaypak bir insan.
Aa.
Oha!
Ne kaypaklığımı gördün orospu çocuğu?
Bence seninle çıkar ilişkisi var.
Günhan'la mı?
Aha.
Niye?
Ee, onun YouTube kanalı daha çok kazandırıyor bana göre. Maddi olarak seni daha fazla tatmin ediyor.
Lan Yiğitcan'ın cebine mi gidiyor şerefsiz?
Ama e, ama müdürü ona gelip şey, hmm, Mert Günhan'ı bağlayarak çok iyi bir iş yapmışsın Yiğitcan.
Benim maaşım sabit abi.
Demiyordur,
Bir şey diyeceğim, bir şey
Seninle seni
demiyordur.
diyeceğim, bir şey diyeceğim,
seninle
Kesinlikle demiyordur.
bir şey diyeceğim.
seni seninle daha seninle seninle daha uzun süreler çalışmak.
Müdürü, müdür bir dakika. Müdürü diyordur ki, müdürü diyor, müdürü ben ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Müdürü diyordur ki, ulan şu çocuğu da aldın uğraşıp uğraşıp duruyoruz amına koyayım. Kanalı da büyümüyor, bir şey olmuyor falan diyordur müdürü bence yani.
Ee, çok net, e, yani şimdi biliyorsunuz Avrupa, Avrupa Birliği'nde G D P R diye bir yasa var. O yüzden gelirlerinizden burada public olarak bahsedemiyorum sizin izinleriniz olmadan ama şunu söyleyebilirim. Yani, e, iki kanalda yani kesinlikle müdürlerin dikkatini çekecek kadar para kazanmıyor arkadaşlar yani. <chuckles> Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Bence bence çaycının da dikkatini çekecek bir para kazanmıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani şöyle diyor olabilir. İyi ki çaycılık yapıyorum ama.
Oğlum zaten Yiğitcan'ı sormuşlar şey diye. Ee, bu niye bizim network'ümüzde diye benim kanalımı sormuşlar zaten.
Ay evet abi, bu arada onu sordular biliyor musun gerçekten?
<laughs> Yiğitcan demiş ki ya benim arkadaşım.
Bu gerçek mi ya? Bu gerçek mi?
Evet, benim arkadaşım ya falan demiş.
Abi, e, niye biliyor musun? Çünkü, e, Günhan'ın kanalı network'e bağladığımız gün Günhan o zamanlar, e, aman YouTube götüm falan diye baktığı bir dönem vardı. O zaman şey yapıyordu. Bütün tekrarları olduğu gibi koyuyor ama mesela arada Twitch'te şarkı açmış onu da koyuyor. Anladın mı? Hani boşta durduğu için. Bir anda ağa gelince vay diye claimler geldi, tamam mı? kırk tane claim gelmiş bizim içerideki operasyon elemanında. Ya bu kanalı niye aldık ya bana diye geldi. Ben dedim ya işte iyi kanal büyüyecek, şey yapma. Ne, ne olacak claim, bir şey olmaz falan. <chuckles>
Büyüdü mü?
Büyüdü.
Yani bana ben büyü, büyüme
That's what she said.
Ha.
derken e, bu biraz şey bir muhabbet. Subjektif bir muhabbet. Bence güzel büyüdü. Ama yani e, PewDiePie noktasında büyüme yani.
Yani ke- ke- kendini zaten direkt PewDiePie yani bence limitlerini iyi belirle kanka. Yani ben önce <clears throat> önce Turgut Uç, sonra Can Sungur.
Benim limitim <laughs> evet, evet sen bir arada Pelin var.
Hayır, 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 hayır. Arada Pelin var. Arada Pelin var.
Lütfen aynı dönemde YouTube'a başladık ve böyle e, bir noktadan sonra artık orada Seda Sayan ve şey gibi olduk.
Evet.
E, Nihat Doğan gibi olduk. Ben YouTube'umu seviyorum. Küçük bir tezgah açmışım gibi hissediyorum. Oradan böyle güzel e, mahsullerimi insanlara böyle veriyor gibiyim. Yani küçük küçük bir üretici gibi hissediyorum kendimi.
Hı hı.
Butik bir üretici olarak. Ve ben çok mutluyum. Orada küçük bir komünitemle küçük dünyamızda yaşıyoruz. Aralarda bir, bir şeyler postluyorum komünite sekmesine. Güzel yani.
Abi şeyi bir kere e, ben bunu çok söyledim ama e, biz bunu Sungur'la da konuşuyorduk. Siz, e, eminim ikinize de bir şey olarak çünkü ben kendi içimde de bunu çok konuşuyorum. E, şimdi bir yandan başarının me- metrik olarak ölçüldüğü bir sektörde çalışıyoruz. Yani ne kadar izlendiyse o kadar başarılı, o kadar e, marka geliyor, o kadar para kazanma ihtimalini artıyor. Ama bir yandan da bunu kendimize çok kaptırmamamız lazım. Çünkü bu konuşmadaki üçümüz ve aynı zamanda aşağı yukarı ben düşünüyorum ki Kalk Gel ekibindeki ve bizim arkadaşımız olan çoğu insan da pop şeyler yapmıyor abi. Yapmıyoruz. Butik şeyler yapıyoruz yani. Hani e, geçen mesela şey e, Sungur'a şey dedim. Abi işte bak Türkiye'nin en büyük alt kültür etkinliği Kalk Gel falan. Ne alt kültür lan dedi. Dedim abi ne? Edis mi çıkıyor sahneye? Çünkü popoya. Anladın mı?
Kültür kültür dedi.
Kültür aynen düz kültür dedi. Ama işte bence mesela ay, a, yani saygı duyuyorum bu şeye, ayrım yapmamadaki mantalitesine. Ama bir yandan da mesela düz kültür diyeceksek oraya bence pop birinin çıkması lazım işte. Yani e,
E Can Bonomo çıktı lan.
Can Bonomo okey. Mesela Can Bonomo da pop'ta elde edebileceğin en alternatif adam bir yandan da. Yani hem müziği.
Adamı ta- adamı tatmin edemedik abi kültür olması için.
Ama yok abi o bence onun Sarpapak da yine evet Sarpapak da tabii ki elbette pop işlerde olan bir adam.
Sarpapak.
Çok popüler bir adam. Ama işte bir, bana şey gibi geliyor baba yani. Ee, yine bizim kumaşımıza yakışabilecek e, alternatif şeyler barındıran insanlar bunların hepsi. Yoksa şey değil.
Güldür güldür mü yapmamız lazım abi?
He, güldür güldür yapmıyoruz işte abi. Ha, bravo. Ha, güldür güldür artık benim şeyi anladım yani bayağı pop. Buyurun. Edis. Buyurun. Enes Batur. Buyurun. Falan. O
Ya pop pop
Anladım.
olmak da
pop deyince aklına gerçekten de Edis mi geliyor ya?
e, ne gelsin?
Ne bileyim. Yani.
Edis çok popüler bir insan değil mi? Ben yanlış biliyorum.
Yer popüler ama ya benim aklıma pop deyince Edis gelmezdi yani.
Kim geliyor kanka? Michael Jackson.
<laughs> Hayır, o popo deyince aklıma geliyor. Damn bro, why, ooh, why you gotta do that man?